Merhaba arkadaşlar. Bugün Benji Fransız arkadaşımla beraber Karadeniz mutfağını denemeye geldik. Ve çok merak ediyorum Benji'nin yorumları Fransız yemeklerine nasıl benziyor, nasıl farklı, ne düşünüyor? Sizlere tanıtmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Karadeniz'den bazı ürünler satılık. Mısır unu alabilirsiniz. Burada yeşil fasulye turşusu, burada fındık kreması, organik çay gelmiş Karadeniz'den, dut pekmezi. Bir de burada gördüğünüz gibi tereyağlar, peynirler ve de ev yapımı limonataları var. Bir de değişik tür etler. Siparişlerimizin ilk başlangıçları geldi. Karalahana çorbası, karalahana sarması, burada turşu fasulyesi, burada mısır ekmeğimiz geldi. Bir de çeşitli turşular gördüğünüz gibi. Bir de en güzeli ev yapımı limonatamız var. Çorbayı deneyeceğim, bakalım nasılmış. 10 numara arkadaşlar, çok güzel.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Bir de sarmanın tadına bakalım.
Okay.
Son derece yumuşak. Lezzeti 10 numara, çok güzel. Gördüğünüz gibi şu anda her şey glutensiz. Bir tek buradaki ekmek glutensiz değil ama mısır ekmeği glutensiz. Fasulye glutensiz. Önümüzdeki her şeyde hiçbir sorun yok.
Very good.
Gerçekten çok güzel.
Çok güzel. Çok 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 güzel.
Evet, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi mıhlamayı deneyeceğiz. Ve bakalım mısır ekmeğin üzerine nasıl olacak.
Good.
Çok güzel. Şimdi Benji'ye sormamız gerekiyor. Karadeniz mutfağı ile yemekleriyle ilgili ne düşündü? Benji, did you like the Black Sea restaurant?
I loved it. It's super good. It's a very unique cuisine. I never tried that before, and I've been in Turkey for 1 year and I never tried this kind of cuisine. So even if you're Turkish, I think you should try to come to this restaurant because maybe you've never experienced this kind of food that is very typical of the north of Turkey. Again, thank you, Defne, to bring me there.
Bir yıldan beri Türkiye'deyim diyor ve hiç bu kadar değişik ve yaratıcı bir mutfak denememiştim diyor. Yani Türkiye'nin kuzeyinden gerçekten değişik tatlar ve çeşitli yemekler deneyebilirsiniz diyor ve mutlaka gelirseniz Türkiye'ye bunları denemelisiniz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, bugünkü Karadeniz turumuz sona ermiştir. Bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ve bu restoranı biz 10 üzerinden 8,5 puan veriyoruz. Bir sonraki programımıza katılırsanız teşekkür ederiz.